Dakika 34 sevgili Uğur. Son dakikamız geldi. Sevgili Oğuzhan Genç'in haberi. Birazdan da kendisine bağlanacağız. Beşiktaş muhabirimiz yoğun bir mesai içerisinde son günlerde Beşiktaş Sergen Yalçın'la görüştü. Ancak ilk görüşmede anlaşma kararı çıkmadı. Bakalım süreç nereye gidecek? Yarını bekleyeceğiz. Salı günü belki de birkaç görüşme daha gerçekleşebilir. Hem Sergen Hoca hem de Beşiktaş arasında, yönetim arasında Sayın Hüseyin Yücel'le bugün bir görüşme gerçekleştirmişti Sergen Yalçın. Bakalım kendisine yapılan teklif, kendisinin beklentileri ne yönde olacak? Az sonra Oğuzhan'dan da detayları alacağız Uğur ama senin Uğur dönmeden sana hemen Oğuzhan'a gideyim. Sevgili Oğuzhan, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Levent Yavuz, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. İlk görüşmede şu an için Beşiktaş ve Sergen Yalçın arasında olumlu bir sonuç alınamadı, olumlu bir sonuç çıkmadı. Son detayları senden rica edebilirsek.
Levent Yavuz, Beşiktaş yönetimiyle Sergen Yalçın arasında yapılan ilk temaslardan bir anlaşma çıkmadı. Süreç devam edecek, taraflar görüşmeye devam edecekler, durum değerlendirmeleri devam ediyor iki taraf arasında. Sergen Yalçın bugün akşam saatlerinde İstanbul'a gelmişti. Yurt dışından İstanbul'a geldi ve Beşiktaş yönetimiyle de ilk bir temas sağlandı edindiğimiz bilgilere göre ve ilk görüşmeden anlaşma çıkmadığı bilgisini aldık. Tabii iki taraf arasında görüşmeler sürecek, bunu ifade edelim. Tabii burada Sergen Yalçın cephesi Beşiktaş için başından beri en doğal aday. Onu vurguluyoruz her zaman ki sezon başında da Sergen Yalçın Beşiktaş'ın doğal teknik adayları arasında ilk sıradaydı. Ancak tabii sene başında olmadı. Beşiktaş tercihini Giovanni Van Bronckhorst'tan yana kullanmıştı. Giovanni Van Bronckhorst'tan yollarına ayrılmasının ardından ve bir de tabii yeni futbol yapılanması, Başkan Hasan Arat'ın istifası, onun ardından Sayın Hüseyin Yücel'in başkanlık göreve gelmesinin ardından Sergen Yalçın'la temaslar yeniden başladı. Tabii Sergen Yalçın cephesine biraz bakacak olursak aslında süreci de yakından takip ediyor Sergen Yalçın cephesi. Çünkü Beşiktaş'ta bildiğiniz gibi çok hareketli bir haftayı geride bıraktık. Zira ilk olarak Göztepe yenilgisi, onun ardından tabii lider Galatasaray'ın ve ikinci sıradaki Fenerbahçe'nin 13 puan ve 8 puan gerisine düşen bir takım görüntüsünde siyah beyazlar ki şu an oynanan maçlar da var. Bu fark değişebilir, daha da artabilir. Bu noktada da tabii bir yandan da bir aslında hafta içi gerçekleşen bir yönetim krizi. Önce Samet Aybaba ve Brad Friedel'ın ayrılıkları, onun ardından Başkan Hasan Arat'ın önce futbol yatırımları AŞ'den, sonra da şok bir kararla yine ertesi gün Başkanlık görevinden, kulüp başkanlığı görevinden de istifa etmesinin ardından tabii Beşiktaş'ta işler oldukça karışıktı bu hafta. Onun ardından tabii yönetim kurulu yeniden toplandı ve yönetim kurulu toplantısının ardından Başkan Hüseyin Yücel önderliğinde Mayıs ayına kadar devam edilmesi yönünde karar çıktı. Onun ardından siz de biliyorsunuz Samet Aybaba'nın açıklamaları, özellikle Sayın Kaan Şakulu, Genel Sekreter Sayın Kaan Şakulu ve istifa eden Sayın Başkan Hasan Arat'ı hedef alan ve şok etkisi yaratan Brad Friedel'ın da içinde bulunduğu o açıklamalar Beşiktaş'ta gündemi oldukça değiştirdi. Siyah beyazlı yönetim bir yandan da Giovanni Van Bronckhorst'la yolları ayırmaya çalışıyordu ki Giovanni Van Bronckhorst aslında bu gündemin arasında biraz unutuldu diyelim. Onunla da yollar dün ayrıldı. Siyah beyazlar biraz yarım kalan sözleşme fesih görüşmelerini dün tamamladı ve Giovanni Van Bronckhorst'la yollar ayrıldı. Tabii az önce de söyledik, ilk aday Sergen Yalçın'dı ancak henüz bir anlaşma olmadığı bilgisini aktaralım. Süreç devam ediyor. Sergen Yalçın cephesi Beşiktaş'taki son durumu inceliyor. Çünkü Beşiktaş'ta gerçekten karışık bir süreç var, karmaşık bir süreç var. Zira Mayıs ayına kadar sürecek bir yönetim var ve yeni bir seçime gidecek siyah beyazlar. 3 Aralık'taki seçimin ardından Beşiktaş olağan seçimini de Mayıs ayında gerçekleştirecek. Bu durumlar inceleniyor aslında Sergen Yalçın cephesinde. Muhalefetin bir süredir açıklamaları var. Özellikle Başkan Arat'ın istifasının ardından Sayın Emre Kocadağ, Sayın Serdal Adalı devre arası transfer döneminde transfer yapılmaması gerektiği yönünde vurgular yaptılar. Mayıs ayındaki seçime kadar herhangi bir harcama yapılmamasını, bunun oradaki seçimin ardından yeni yönetime herhangi bir yük bırakılmaması yönünde görüş bildirdiler. Ne teknik adam anlaşması ne futbolcu anlaşması gibi durumlarda da biraz daha bu noktada seçimin düşünülerek hareket edilmesi gerektiğini vurguladılar. Bu nedenle de tabii Sergen Yalçın cephesi bu durumları da göz önünde bulunduruyor. O nedenle de tabii ki Beşiktaş'ın bir efsanesi Sergen Yalçın ve her teknik adam değişikliğinde akla gelen ilk adaylardan birisi, ilk adayların başında olan bir isim. Ancak Sergen Yalçın cephesinin de henüz bir karar vermediğini, bir durum değerlendirmesi yaptığını ifade edelim. Beşiktaş'ta yarın tabii Hatayspor mücadelesi var. Bu maçta Serdar Topraktepe takımın başında olacak. Bir kez daha geçen senenin ardından yine bir teknik adam ayrılığının ardından Serdar Topraktepe takımın başında olacak. U19 hocası Veli Kavlak da Serdar Topraktepe'nin yanında yardımcı antrenör olarak görev alacak. Siyah beyazlar yarın Hatayspor karşısına çıkacak hafta içi ama yeni gelişmelere gebe. Sergen Yalçın'la olan süreç devam edecektir. Buna dair net kararlar hafta içi özellikle Fenerbahçe derbisi öncesinde alınacaktır diye düşünüyorum diyelim. Eğer soruların yoksa sözü sana teslim edelim.
Sevgili Oğuzhan, çok teşekkürler aktardıkların için, kolaylıklar.
Evet, ilk görüşmede olumlu sonuç çıkmadı sevgili Uğur. Bakalım tabii yarını bekleyeceğiz. Sergen Hoca'nın düşüncelerini, belki de hani maddi beklentiler veya transferle ilgili beklentileri, takımla ilgili, yönetimle ilgili beklentileri muhakkak ki Sergen Hoca'nın da olacaktır.